Bugün biz sizlerle birlikte video çıkıyoruz arkadaşlar. Tam da 6 aboneye özel oyun videosu. Tam da arkadaşlar bak arkadaşlar hem burada buna kaç like gelsin?
Abi ben oynamayı istedim.
1000 like!
Bilmiyorum. Bir like. Bir like.
Hayır ya arkadaşlar. En az 100 like de olur değil mi?
Evet arkadaşlar 100 like.
Arkadaşlar bak.
100.
Hani bak bu var.
Ya
Neyse. Neyse arkadaşlar. Ve arkadaşlar ya arkadaşlar bak arkadaşlar hadi ve oyunumuza geçelim.
ay, olmaz seni oynayacağım. Olmaz seni oynayacağım. Olmaz.
Ata biz bugün ne oynayacağız?
Bilmiyorum ki.
Roblox! Evet arkadaşlar, Roblox.
Oraya ben geçeyim arkadaşlar.
Hayır.
Azra sen şuraya geç.
Aha evet arkadaşlar.
Bizim küçük çocuğumuz.
Bak. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir dakika reklam arası geliyor.
Evet.
Azra gel. Azra gelebilir misin?
Bir ufacık çocuklara geliyoruz arkadaşlar.
Neyse. Neyse.
Sen şuraya geç.
Arkadaş.
Nasıl benim olduğunu da bilmiyorum.
Arkadaşlar başlattık.
Tamam hadi. Ya niye yapıyorsun ya?
Ben
Ya düşmezsin. Düşmezsin. Heh.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar elimi sallıyorum.
başladı.
Yapmasana yoksa seni YouTube'dan kovarım neyse. Ve
Evet arkadaşlar, biz bunu oynamak istedik bu sefer.
Evet.
evet.
Evet arkadaşlar, ilk ben başlayacağım.
Evet.
Nereden başlıyormuşum?
Ya işte ata başlayacak.
İlk ben başlayacağım.
Evet. Ya bak biraz Azra sen de sessiz ol.
Tamam.
Heh, hadi.
Açılıyor arkadaşlar Roblox.
Evet. Bir dakika. Heh, işte şimdi ooo hadi açıl. Açıl susam açıl. Aha açıldı mı? Arkadaşlar şu anda biz Roblox'tayız. Böyle bir şey var.
Anlamadık bunun ne olduğunu.
Evet. Ne yapacağız biz burada? Ata bak bu arada zıplama tuşu nedir?
Şurası arkadaşlar, öğrendik.
Evet.
Biz bunu denemeye çalışıyorduk
He.
Evet arkadaşlar.
Arda'yla.
Yok ya sen daha hiçbir videoda yoktun.
Özel olduğu için Uğur'u çağırdık.
Ya yapma. Evet.
Şimdi
Evet benim adım Orhun Al.
Ya!
Öteki adım da Aslan.
Boş ver ya.
Gel vallahi Aslan.
Aha. Aslan mı cidden?
Evet.
Gerçekten mi? He.
Vallahi anneme soruyor.
Tamam.
oyunu yükledik arkadaşlar. Başlıyoruz.
Evet.
Oynaya başlıyoruz. Roblox böyle bir ekranda başlıyor.
Arkadaşlar umarım biz çok iyi gideriz. Çünkü daha biz Roblox oynamayı hiç bilmiyoruz.
Hı hı.
Daha.
<laughs> Öldü mü birine vereceğiz. Şimdi
Evet bana.
Yok ya. Sıra sıra.
buradan bir tane oyun seçelim. Ama bu yarın hangi yorumlara yazın, yarın hangi oyunu seçelim?
Evet yazın arkadaşlar, yazın. O yorumlar kısmı bende. Yorumlar kısmı, yorumlar bayağı bir zor açılıyor arkadaşlar. Bak cidden benim işim de bayağı bir zor ya.
Vallahi vallahi.
Şimdi sıra sıra bunu oynayacağız arkadaşlar.
Evet.
Seçtik.
Oo böyle bir şey. Arkadaşlar bu arada biz bunu dün oynamıştık deneme için. Değil mi Ata?
Evet.
Oynamıştık.
He oynamıştık ama sen yoktun.
Ama o yoktu arkadaşlar.
Evet bir dakika arkadaşlar.
Yeni arkadaşımız geldi. Bu habere özel iki çeşit şey geldi.
Evet.
Arkadaşlar benim soyadım Buğra, öteki adım da Aslan.
Cidden mi?
Vallahi.
Ha tamam.
Ama benim soracağım istersen.
Ha tamam. Hadi.
Şimdi açılmıyor.
Ata bu... Arkadaşlar bu niye açılmıyor?
Açılmıştı arkadaşlar oynadığımızda.
Evet.
Dur bakayım ben de bakayım.
Ya bak.
Dur.
Dur kullanayım.
Aha girdik. Ata hemen.
Burası ne?
Aa.
Aman bu nasıl bir şey ya?
Roblox dedik, ölüm çukuru oldu. 49 saniye içinde bitecek. Bu nedir ya?
Aman bu ne?
Başka oyun oynasak?
Evet arkadaşlar bugün başka.
Ya!
Ama bak döverim.
Yok ya sen beni
Biz olmadığında buradan çıkıyor.
Bak şuraya botunu almış çok döverim.
Nasıl çıkacağını bilmiyoruz.
Bak dövüyorum.
Neyse.
Biz bilgisayardan oynuyoruz arkadaşlar bu arada.
Evet arkadaşlar bu arada bilgisayardan oynaması gerçekten de bayağı bir zor.
Aha zor.
Gerçekten zor.
Ben kullanabiliyorum. Hadi hadi ben kullanayım.
Yok ya.
Aza Uğur yapma. Sen bu tuşları bilmiyorsun ama.
Evet. Evet. Aha bu bak butona basma serisi.
Şimdi buna bastık arkadaşlar.
Sakın butona basma, tamam mı?
Evet ben de Uğur'la denemiştik bugün.
Evet.
Çok güzeldi. Oynamıştık hatta. Sakın butona basmayın ha.
Aha aha ata bak sakın aha ata. Bak sakın düşme ve sak.
Bak yapamıyor.
Ya neyse neyse.
Düştüğünüzde birisine vereceğiz biz arkadaşlar.
Ya Azra şu telefonu bir çeker misin?
Arkadaşlar düştük.
Evet düştük. Niye düştük?
Bir kişiye vereceğim.
Arkadaşlar.
Kime vereyim? Uğur.
Yok
Uğur'a veriyoruz arkadaşlar bu sefer de.
Şey nereden ilerlemiştin sen?
Ya Uğur ne yaptın? Oyunu mu bozdun?
ya.
Şimdi arkadaşlar bekleme.
Aa kılıç. Kılıç alınabiliyormuş. Kılıç.
Ne oldu?
Aha biz nerede doğduk? Aha ata butona bas. Butona bas. Butona basın.
Azra burada.
Ha, hem telefonla oyna hem şeyle oyna. O şaşırtı akşam.
Azra'ya vereceğim.
Ne yalancı köpek.
Ya bize Azra'yı vermiyor muydu?
Allah beni yedi parçalarını.
Neyse. Bak.
Ver babanı arayacağım ben.
Azra'yı verecektik.
Ha, Azra'ya verdim.
Arkadaşlar.
Allah Granny düştü.
Anam Granny düştü. Oğlum nasıl bir oyun ya bu, değil mi?
Evet arkadaşlar.
Evet. Bak bu arada bu.
Zıplama taşı burası.
Hı.
Tamam yapma.
Sahi.
Atladı.
Bak Ata, bundan sonra ben de Uğur öldükten sonra ben de, tamam mı?
Tamam.
Ya.
Tamam arkadaşlar. O zaman ben tutacağım.
Sahi.
Ya nereye? Nasıl geri gidiliyor?
Ya.
Nasıl geri gidiliyordu? Tamam hadi. Ay.
Atacığım birazdan şeylerin gitmesi gerekiyor.
Neredeydi şey?
Oturacağız biraz çarpım çalışacağız. Yok öyle. Bak yemeğim orada olurken.
Beklemediğimiz bir gelişti. Başladık arkadaşlar. Değil mi? Yine.
Evet.
Oğlum ne yapıyorsun Uğur ya?
Sahi.
Oraya gitti mi canı artıyor.
Evet.
Şaka.
Azacığım geçer misin bir babanla?
Sahi arkadaşlar bu arada ya oyun bozulmadı.
Oyun bozuldu. Oyun bozuldu. Ha?
Arkadaşlar bu arada ikinizi de söylüyorum.
Allah'ına.
Bunu 10 dakika içinde bitirmeliyiz.
Evet arkadaşlar. Yoksa bu Granny beni yiyecek.
Ya daha sen oyna.
Aa, silahlar neden almadın?
Hadi al al silahları al.
Silah tartışmaları başlayacak arkadaşlar.
Acaba Uğur oynamasın mı ya? Uğur pek oynamayı bilmiyordu.
Ya nasıl geri gidiliyordu?
Neyse.
Nasıl geri gidiliyordu?
Ata sen tut.
Tamam arkadaşlar.
Aa, ben tutayım, ben tutayım, ben tutayım.
Hayır sen tutma. Uğur sen tutma.
Bak ben nasıl tutmayı biliyorum.
Ben sana şey.
Aa, bir dur, bir dur. Tablet bozulacak arkadaşlar.
Evet aha. Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? He.
Uğur kafan şey. Koca kafanı göremiyorlar.
Aa. Aa öldüm.
Aferin.
Öldüm mü?
Sıra bende arkadaşlar.
Evet. Acaba Uğur oynamasın mı ya?
Al sen hemen oynamayı diyorsun ha. Bak sen çok inatçısın biraz.
Oo bak. Ne oldu? Ne oldu?
Ya bak çünkü sen.
Biraz inatçısın.
Ya çünkü sen oynamayı bilmiyorsun. Buranın
Ya ben buraya gitmek istiyorum.
at.
Sarı olduk.
Aa, impostor olduk.
Imposter olduk arkadaşlar.
Hadi çabuk düğmeye basın.
Oo, şunu da istiyorum ben.
Olmuyor. Ne oldu ya?
Aa, noob. Noob olmuş burası.
Evet noob. Aha. Yanımızda mor geldi.
Aa, noob oldu. Bunu hiç beklemiyordum. Sen?
Ben de hiç beklemiyordum.
Arkadaşlar.
Ya say.
Yine noob oldu. Noob mu olmak istiyorum?
Arkadaşlar videoyu bitirelim mi?
Ya bitirmeyelim bence. Daha yeni başladık oğlum. Adamlar ne yapıyorsunuz oğlum siz ya?
Onların hiç ne yaptığı belli değil. Arkadaşlar burada video böyle tablet birden kesilebiliyor arkadaşlar. Video.
Aa, ateş topu yağdı.
Allah!
Adamlar ölüyor.
Arkadaşlar bu arada size bir duyuru yapmak istedim. Arkadaşlar bu tablet 10 dakika ya da 11 dakikada böyle direkt kendi kendine duruyor arkadaşlar. Yani kendi videoyu bitiriyor arkadaşlar. Bunun için de çok özür dilerim. Ata bak bence videoyu bitirelim ya.
Daha yeni başladık oğlum.
Yok ya daha 10 dakika oldu. Cidden 10 dakika oldu Ata.
Uğur zıplatma bak.
Ay.
Anam! Anam vurma bana.
Ölmedik. Ama.
Ama o kostar sen sevmez misin? Kız!
Aa.
Kız! Allah! Allah'ım! Allah'ım yardım edin. Allah'ım! Allah'ım!
Allah. Uy. Ay. Abo. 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 Ay.
Abo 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 abo.
Biz ne yapacağız Ata?
Abo abo! Abo!
Ya.
Ya! Neden öldürdün kız ya beni?
Uğur oynamasın.
Aha, ağır oynamasın diyorsun.
Ya bak.
Allah bak sonra Bak valla.
Bak ama bak.
Hadi oyna bakalım.
Hadi oyna oyna.
Aa, ateş topu düştü.
Bak ama sakın tuşları.
Çok az canı kalmış sandım.
Ay.
Ya nereden gidiliyor?
Öldürdü kız seni.
Hadi hadi.
Şimdi Arda'da arkadaşlar.
Bak. Evet sıra bende. Heh.
Bir de ben tutayım.
Allah kaç kaç. Nereden? Ben böyle yapıyorum. Benim taktiğim budur arkadaşlar. Öldüm.
Yine öldü arkadaşlar. Bir yapamıyorsunuz oyunu arkadaşlar. Aa Baldi. Baldi ne yapacaksın?
Aha Baldi bizi öldürecek. Kaç kaç kaç. Baldi bizi öldürecek.
Baldi öldürmedi.
Kaç. Ana ne yazdı ya? O nedir?
Şöyle kafamı sokayım içine. Göremesinler beni. Çünkü çok kız bana kriz oldu.
Aa kaçın. Ata kaç. Ata kaç.
Aa, bu hep bizi vuruyor.
Ata kaç kaç. Bak şu merdivenlere tırman ata. Şu merdivenlere tırman. Merdivenlere tırman. Ha?
Arda bunca işimin arasında ben bıktım senden.
O tamam.
Gidiyoruz. Anam ya nasıl bir şans bu?
Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar tamam video bitti. Tam da ekranın sağ ve soluna video çıktı arkadaşlar. Tıkla tıkla tıkla. İki videoya tıkla tıkla tıkla. Evet arkadaşlar tam da buna 100 like gelsin. Ama ve evet çekeceğiz.
Bunların devamını çekecek arkadaşlar. Ama bizde böyle bir şey yok. Video gelmezse Yapmayacağız, oynamayacağız diye bir şey yok arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada tam da buna da 2 ya da 3 ya da 4 like atabilirsiniz ya da 5 de olur. Ve bay bay.
Gelme.
Tıkla tıkla tıkla. 2 1 ya da tıkla.